İsa. Kopenhag'a ne zaman gidiyorsun? Kopenhag'a ne zaman gidiyorsun? Kaçta gidiyorsun?
Bir daha geldiğinde taze baklava getirirsin.
Yasin de Yasin'in de baklavasından
Yani zaten baklavanın adı gerekiyordu. O da Yasin olarak.
Gençler, Allah sizin hepinizden razı olsun. Bu şehirde bugüne kadar gerçekten en güzel bir kare. Çünkü gerçekten çok şahane. Allah bu birlik ve beraberliğinizi bozmasın.
Amin. Ezan oyunları başladı. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyim valla.
İyi vallahi değil mi? Güzel günler. <laughs> Sahurumuzu yeni yaptık. Namazımızı kıldık. Allah kabul etsin. Sizi tanıyabilir miyiz?
Amin. Harun Kurt.
Harun?
Kurt.
Harun Kurt. Harun burada mı yaşıyorsunuz?
Evet. Yok yok.
Ay!
Başlamadık.
Adım Harun Kurt.
Evet. Filmi geri sayıyoruz. Hızlıca sardık geriye.
Tamam bir şey yapalım, bir şey yapalım.
Arkadaşlar kaç saniye?
40 olsun bu sefer ya.
40 saniye. Harun sana 40 saniye süre verdiler.
Tamam.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Ne yapıyor? Otomatik mi?
Evet, İzmir Marşı ile aldık. Aydın Marşı ile göndereceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Harun az önce kaç saniyede eğlendiğinizi biliyor musunuz?
Bir 5 saniye mi?
<laughs> Peki şu an kaç saniye gider sizce?
45 saniye.
Harun doğru söyle. Buna sen inanıyor musun?
İnanıyorum.
İnanıyor musun?
Evet.
<laughs> Evet dedin yani.
Ama başlamadık ki.
Başlamadı mı?
Başladın başladın.
Önce
Hayır. Bir saniye. Arkadaşlar başlamadı mı? Başladı değil mi?
adımı soracaksın. Önce adımı soracaksın.
Şimdi Harun'a çok teşekkür ediyoruz. Az önce gelirken İzmir Marşı ile gelmişti. Aydın Marşı ile az sonra ezan okumak üzere yerini alıyoruz. Hatta bir saniye Harun önce ezanı okuyalım, ondan sonra biz bayramla vesaire geçeceğiz. Perdeyi çek. Perdeyi çekebilirsin.
Vallahi bittim ben.
<laughs> Evet, Bayram seni Evet Hayır yarışması için sahneye alalım.
Ekran yok mu? Çünkü ben şey
Tabii.
Bayram sen de hazırla bayram.
Ezan sonrasında
Devam et.
Harun hoparlörün altında kalmaman gerektiğini biliyorsun. Hoparlörün altında durmayacaksın.
Der er ingen, der skal grine.
Hvorfor har han trækket gardiner?
Glad.
Tamam. Hoparlörün altında durmayacaksın. Kenarda şöyle. Böyle tam orada durabilirsin mesela. Orada. Harun fazla gitme, oraya gitme. Harun hoparlörün altı değil, burada. Tamam.
Ha öyle çarpmak yok.
Det der var alle til at grine.
Ağzına sağlık. Hemen mikrofonu Bayram'a devredebilirsin. Bayram evet yarışması için saniye alalım seni.
Bayram Bey.
Benim ses tellerim biraz bozuk.
Evet, tel anlamayız Bayram.
Harun teşekkür ediyoruz.
Sen okuyunca açılıyor.
İlk EVET-HAYIR yarışması zannediyorum 5 saniye, ikinci EVET-HAYIR yarışmasında 6 saniye falan sürdü herhalde.
Buradan sen bir açılış yap o zaman.
Arkadaşlar, Bayram az daha ileriye doğru gelelim.
Hocam direkt 66.
66 saniye.
66 saniye.
Tamam arkadaşlar, 66 saniye.
Hocam geçenlerde 10 saniye mi ne öyle bir şey oldu.
Şimdi hemen bakalım.
Öyle mi Bayram?
66 saniye süre verildi Bayram'a. İzmir Marşı'yla aldık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yarışmaya başlıyoruz. Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Bayram Yıldırım.
Bayram Yıldırım. Bayram Bey, daha önce bu yarışmaya katıldınız mı?
Hayır. Katılmadım.
<laughs>
Ya hayır, yok,
Direkt hayır dedi ya.
Kaç saniye sürdü?
Ben de 10 saniye altında olduğu için bir hakkım daha var hocam.
Peki, doğru. Az önce Harun'a bir hak verdik, ek hak veriyoruz. Kaç saniye?
Hocam artık 15 falan olur.
<laughs> 66. 15 saniye peki. Bayram arkadaşlar 15 saniyeyle biraz
Bayram 66 dedik.
15'i geçmem lazım.
15'i geçmesi lazım hiç olmazsa. 32 saniye biraz yüksek bir rakam. Peki başlıyoruz.
15'ten aşağı ol da pil bitiyor bak.
Baştan alıyoruz, evet.
<laughs> Pil bitmeden.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Bayram Yıldırım.
Bayram Yıldırım. Bayram Yıldırım az önce kaç saniye elendiniz?
5 gibi bir şeydi herhalde.
5 gibi miydi? Evet, bitti. <laughs>
Hocam. Siz ayıp ya.
15 oldu ama galiba.
Teşekkür ediyoruz Bayram.
Ben hiç...
Ezan oku tamam ezan.
Evet, Bayram ezan okumaya geçebiliriz. <laughs> İstersen burada oku Bayram, arkaya gitmene gerek yok.
İstediğin yerde Bayram, önde oku arkada oku.
Sen profesyonelsin.
Bayram okur ya Bayram.
Tamam başla. Zaten ben yankıyacak oluyor şey, sen başla. Hı? Başla.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Maşallah.
Aferin.
Çok güzel. Bayram teşekkür ediyoruz. Mikrofonu kime devrediyoruz Bayram? Son gelen Erhan EVET-HAYIR yarışmasına katılmak üzere adaydı. Evet, Erhan.
Hadi lan.
Erhan'ı sahneye davet ediyoruz. Erhan buyur. Arkadaşlar Erhan'ın geçenki EVET-HAYIR yarışmasındaki performansını bilen var mı? Seydi. Erhan'ın kelime hafıza oyununda ya da son harf tekrarı oyununda ne kadar devam edebildiğini hatırlıyor musunuz? Arkadaşlar, Fatih, Tuğrul, Fatih, Erhan'ın kelime hafıza oyununda ne kadar devam edebildiğini hatırlıyor musunuz?
Evet, bitirdi oyunu.
Oyunun sonuna kadar gitmişti değil mi? En hafızası güçlü olan arkadaşlarımızdan birisi çıkmıştı. EVET-HAYIR yarışmasındaki performansını hatırlıyor musunuz? Nasıldı?
EVET-HAYIR yarışmasında eğlenmeyen bir arkadaşımızdı. Şimdi bakalım durum nasıl olacak. Mikrofon açık mı? Tamam. Evet arkadaşlar, Erhan'ı sahneye aldık. İzmir Marşı ile aldık. Bakalım nasıl göndereceğiz. Evet. Başlıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Erhan Ceylan.
Erhan Ceylan. Erhan nerelisiniz?
Eskişehir'im.
Eskişehir. Var mı Eskişehir gibisi? Dünkü takım tekrarı yarışmasında zaten Eskişehir'in adı bolca geçti. Erhan okuyor musunuz?
Çalışıyorum.
Aynı zamanda okuma var mı?
Yok.
Sadece çalışma var. Kafa yok. Cevapla. Emme basma cevapları yok.
Olabilir. Olabilir.
Peki evli misin Erhan?
Olabilir.
<laughs> Olabilir. Emin değiliz. Bir daha soralım. Erhan evli misin değil misin?
Emin değilim.
<laughs> Evlenmek istiyor musun Erhan?
İnşallah. Hayırlısı.
Allah sana hayırlı eş versin inşallah.
Amin.
Amin. Arkadaşlar Allah hepinize şu mübarek seher vakti hürmetine hayırlı eşler nasip etsin. Hayırlı salih salih evlatlar nasip etsin. En hayırlı işleri nasip etsin inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun. Erhan biz şu an neredeyiz?
Danimarka'da.
Danimarka'da. Hangi şehrindeyiz?
Federesi.
Fredericia. Kafa cevabı yok. Fredericia güzel mi?
İdare eder.
Danimarka'nın en güzel şehri diyebilir miyiz?
Kafa yok, kafa yok.
<laughs> Bilmem, olabilir belki değil mi? Mesela Kopenhag, işte Aarhus vesaire falan. Oralarla kıyaslayınca nasıl Fredericia? Şehrin coğrafi yapısından bahsetmiyorum. İnsanların insanlarıyla alakalı.
10 numara.
10 numara değil mi? Fredericia gibisi yok. Arkadaşa bir alkış mı? Evet. Peki Erhan, sizce kaç saniye sonra eğleneceksiniz?
Ben mi?
Yok ben. <laughs> Evet, sen Tahminen kaç saniye sonra eğlenirsin Erhan?
Sonuna kadar giderim.
Sonuna kadar giderim. Beni kimse yenemez. Sen hangi takım tutuyorsun?
Beşiktaş.
Beşiktaş. Şahane. Renkli takım tutmamış olması bir kere zaten otomatikman galip hale getiriyor bu olayı. Peki, Beşiktaş'ın yeni transferlerinden haberin var mı?
Tekrar alamadım.
Transferlerinden haberin var mı Beşiktaş'ın?
Yok.
Yok mu? İşe yarar mı transferleri? Ben de Beşiktaşlıyım ama hakikaten yaramaz. Doğru. Harun'a katılıyorum.
Yaramaz.
Yani yaramaz bu seneki transferler. <laughs> Neyse gene şampiyon biz olacağız elbette. Peki.
İnşallah.
Erhan, sen gündüzleri yatıyor musun? Akşamları mı çalışıyorsun? Nasıl yapıyorsun? Mesela buradan çıkınca ne yapacaksın?
Pazartesi günü başlayacağım.
Pazartesi. Dün sabah biz Haun'dayken olta atmadaki marifetini gördük ama tabii ortada bir icraat yoktu yani. Makrel çıkmadı. Uzun kalkan balığı mıydı, kılıç balığı mıydı? Hangisini yakaladı?
Ben yakalamadım.
Tuğrul yakaladı iki defa.
Tuğrul'du ya.
İkisini de Tuğrul yakaladı. Tabii bol kılçık olduğu için geri attık aşağıya. Erhan teşekkür ediyoruz. Biz seni yenemiyoruz, sen bizi yen. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Aferin arkadaşlar Erhan evet yarışmasında teşekkür ederiz Erhan. Sağ olasın. Peki arkadaşlar.
Ezan.
Eğlenmedi ki. Ezanı gene okutmamız lazım aslında ama.
Ama şöyle yaptı hocam.
<laughs> Peki.
Beni dün eledim hocam.
EVET-HAYIR yarışmasında İsa'yı dün denedik. İsa'yı biz gene denemek isteriz aslında.
Hayır hocam, tamam artık.
<laughs> İsa sen dün elendin mi?
Sen Erhan ezan okusun.
Evet.
Hak yerini bulsun.
<laughs> Adalet istiyoruz.
Adalet, ben dünden beri adalet istiyorum hocam.
<laughs> Arkadaşlar, İsa dünden bu yana beni çok terlettiniz diyor. Peki kendisine güvenen, evet yarışmasına çıkacak olan var mı?
Ezan hocam, ezan.
<laughs> Tamam. Peki o zaman kelime yarışmasını yapalım hızlıca bir. Arkadaşlar hızlıca kelime yarışmasını yapalım. Şöyle normal sıra halinde alalım. Ersan. Ersan normal sıraya geçelim şöyle. Sıra halinde son harf tekrarı yapalım mı?